Eski senelerin bütün acılarını silsin. Çok mutlu bir sene geçirelim hep beraber inşallah. Ee, iki bin on altı ailem ve tüm sevdiklerimin yanımda, yanı başımda olduğu, sağlıklı olduğu, ee, ülkem için, ülkemin insanları için de hoşgörülü, barış dolu, iyi niyet ve huzur dolu şahane bir sene olsun. Ben e, çok aileci bir insanım öncelikle. O yüzden ailemin ve tüm sevdiklerimin yanı başımda ve sağlıklı olduğu, e, ülkemin insanları için de barış, huzur, hoşgörü ve iyi niyet dolu şahane bir sene olsun istiyorum. Çok mutlu olalım, herkes çok mutlu olsun. Çok güzel geçsin. Her seneye tekrar dönebilirim esasında. <laughs> Yani çocukluğuma dönebilirim. Çok çok keyifli ve eğlenceli geçti anılarım. Hep çok güzel. Ondan sonra belki e, okul yıllarına dönmek istemeyebilirim ama <laughs> onun dışında yurt dışında geçirdiğim her sene çok güzeldi. Londra'da, Amerika'da e, okuldan sonra master falan çok keyifliydi. Dönebilirim. Bu sene de bol seyahatli olursa çok sevinirim. E, valla Maldivler hiç fena olmaz tekrar. <laughs> Birkaç sene oldu gideli. Tekrar şöyle bir iliğimiz kemiğimiz ısınsa bu soğuk günlerde hiç fena olmaz.